Tamam.
Serhat abi postaları mı salacaksın?
Aynen kardeşim, postaları salacağım.
Ha, ney neyi var?
Vallahi burada bir paçalı kuş var. Bu kuşu biz bizim orada uçuramıyoruz. Sökmek için buradan getirdik, uçuracağız. Sökülsün diye. Bu da posta. Bu da tip.
Mavi, evet.
Onları şimdi salacağız.
Tamam abi.
Allah'ın izniyle buradan eve gidecekler. Daha önce de salmıştık zaten.
Evet.
Bizi takip eden arkadaşlar biliyor zaten. Biz yavaş yavaş eğitimimize devam edeceğiz. Posta uçuracağız buradan. Daha uzaklardan uçuracağız. Şimdi uçuruyorum. Bırakıyorum abi.
Uçur abi.
Bir, iki, üç.
Direkt yerine gidiyorlar. Tip burada arkadaşlar.
Gider o.
Tip gidecek birazdan. Şurayı görüyor musunuz bilmiyorum.
Posta bastı gitti. Tip de zaten biraz sonra randevunu alıp gidecek.
Tip de burada arkadaşlar.
Sen gitmez dediğin kuş gitti bak. Senin gitmez dediğin kuş gitti. Bak benim posta gitti. Tip burada. Tip de yavaş yavaş basıp gidecek şimdi. Evet, şu an roket yapıyor tip.
Gidiyor arkadaşlar şu anda yerine.
Biraz sonra basıp gidecek.
Kanala seslenmek istediğiniz var mı Serhat abi?
Tüm kuşçu camiasına selam olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Daha farklı videolarla, daha güzel içeriklerle size güzel kuşlar uçuracağız. Allah'a ısmarladık. Kapat.